Türkiye'nin tahıl ambarlarından Trakya'da ekim dönemindeki aşırı kuraklık sebebiyle buğdayların gelişiminde sıkıntılar yaşanmıştı. Son dönemde etkili olan mevsimsel yağışlarla birlikte buğdayların gelişimi istenilen seviyeye geldi. Ekim döneminde endişe yaşadıklarını belirten Kırklareli Ziraat Odası Başkanı Ekrem Şaylan, mevsimsel yağışlarla birlikte bu endişelerinin ortadan kalktığını ifade etti.
Buğday gerçekten bu sene iyi ürün alacağımızı umut ediyorum. Şu ana kadar e, sezon iyi geçirdik. Kardeşlenmesi olsun, şu ana kadar gelişimi olsun. Üreticilerimiz de gerçekten zamanında kök boğaz, pas, gübresini, ilacını, her şeyini attılar. Şu anda buğdaylarımız gayet güzel seviyede. Buğdayla ilgili çok büyük aksilik olmazsa iyi verim alacağımızı umut ediyorum. Geçtiğimiz seneye göre bir tık daha yukarıda olacağını tahmin ediyorum. Bu sene gerçekten baştan kötü gitti ama sonradan gerçekten yağışlarla beraber buğday kendini toparladı ve üst seviyede ürün alacağımızı umut ediyoruz.
Edirne Merkez Büyük İsmailçe Köyü'nde çiftçilik yapan Erdal Akgün de Mayıs ayındaki yağışların üreticilerin yüzünü güldürdüğünü söyledi.
Mayıs ayındaki yağışlar gerçekten yüzümüzü güldürdü. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Verim olursa hem üreten insanlar hem de devletimizin ve milletimizin kazanacağına inanıyoruz. Çok üst düzeyde kalite ve verim bekliyoruz. Şu anki görüntüsüyle hiçbir problem olmayan bir buğday tarlasındayız. Süne ile ilgili de şu ana kadar bulabildiğim en ufak bir olgu yok. Yani sünenin olmaması demek kalitenin çok yüksek olacağı demek. Aynı zamanda da tabii ki tekrar süne ilacı atılmaması demek. Yani bir anlamda da verim kaybına neden oluyor traktörün ezdiği ve başakları düşürüyoruz. Çünkü artık tam olgunlaşma sürecinde buğday. Onun için inşallah süne ilacı da atılmayacak. Çok, şu anda hiçbir tane süneye rastlamadım. Kaliteli buğday içinde kaliteli buğday demek, kaliteli un demek. Yani güzel günler bekliyor Türkiye'mizi. Verim açısından da kalite açısından da inşallah gün gelecek tekrar ihracatçı ülkeler sınıfına gireceğiz gibi düşünüyorum tarım ürünlerinde.
Eski Kadın Köyü Muhtarı Şevket Akkurt ise dekarda beş yüz altı yüz kilogram arası verim beklediklerini dile getirdi.
Bu sene yağmurlarımız falan yağdığından dolayı mahsullerimiz çok güzel, verimlerimiz çok güzel. Çiftçilerimiz de memnun. Sütler falan, taneler falan çok güzel hepsi. beş altı yüz kilo falan tekrar başına bekleniliyor. Fiyatlar da iyi olursa çiftçimizin yüzü güler.